Evet arkadaşlar, bugün için de sizlere 3-4 tane kupon birden vereceğim. Dün için verdiğimiz 10 numara kuponumuz tek bir golden, yani şu Portvel maçında sadece tek bir pardon Peterburg maçının sadece tek bir golünden gitti. Diğerlerinin hepsi sorunsuz geldi. Bu da gayet güzel bir başarı. Şimdi bugün için de sizlere çok güzel kuponlarım var. Onları da vereceğim. Şöyle ki şimdi birinci kuponumuzdan başlayalım. Birinci kuponumuz 4 maçtan oluşuyor. Asker maçı birinci yarı 0-5 üst, Motola maçı birinci yarı 0-5 üst, Sontra maçı birinci yarı 0-5 üst ve diğer son maçımızda ilk yarı 1.5 üst olarak veriyorum. 3.11'lik güzel bir orana sahip. Şimdi ikinci kuponumuza gelecek olursak, ikinci kuponumuzda sadece ilk maçlarımıza eklemeler yaptım. Yine Asker maçı birinci yarı gol 0-5 üst, Motola maçı 0-5 üst birinci yarı, Sontra maçı ilk yarı 0-5 üst, Essingen maçı birinci yarı 0-2 çifte şans. Bu maçta sadece bu kuponda değişiklik yaptım. Birinci yarı 0-2 çifte şans öneriyorum bu maçta. Beşinci maçımız Liptov maçı birinci yarı 0-5 üst. Altıncı maçımız Winberg ilk yarı 0-5 üst ve son maçımızda Raykav maçı ilk yarı 0-5 üst. 4.11'lik güzel bir orana sahip bu maç bu kuponumuzda. Banko kuponumuz 3'te ise aynı şekilde bu maçların sadece 0-5 ilk yarı 0, hayır, bu maçların hepsi ilk yarı 0-5 üst olarak. Asker ilk yarı 0-5 üst, Motola ilk yarı 0-5 üst, Sonra ilk yarı 0-5 üst, Essingen ilk yarı 0-5 üst, Slovan birinci yarı 0-5 üst, Winberg ilk yarı 0-5 üst ve Vestre ilk yarı 0-5 üst. 3.38'lik güzel bir orana sahip. Dördüncü kuponumuz, bu kuponumuz da 4 maçtan oluşuyor. Bunda da 2 maçımız var ve 2 maçımız da 2.5 üst şeklinde. Wuhan maçı 2.5 üst, Sontra maçı 2.5 üst, 1.45'lik oranlara sahip. Gefle maçı karşılıklı gol var ve Resovia maçı karşılıklı gol var. 4.44'lük gayet güzel bir orana sahip olan bir kuponumuz.
Çifte şanslı kuponumuz var. Çifte şans kuponumuz da Sontra birinci yarı 1-0 çifte şans Sontra maçı. İlk yarı 1-0 çifte şans. İkinci maçımız da Linköping maçımız. Çifte şansı maç geneli 0-2 çifte şans. Maç geneli 0-2 çifte şans Linköping maçı ve son olarak da Essingen maçının ilk yarı 0-2 çifte şans. İlk yarı 0-2 çifte şans 2.65'lik gayet güzel bir orana sahip. Ve son kuponumuzda sürpriz bir kupon ama %75 ihtimalde var bu kuponun. Oscar maçı birinci yarı gol 1.5 üst. Linköping maçı karşılıklı gol var. Ve Essingen maçında birinci yarı gol 1.5 üst. 4.79'luk gayet güzel bir orana sahip. Evet arkadaşlar, bugün içinde kuponlarımız bunlar. Kuponlarımızdan her zaman haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki her zaman bu kanaldan gelen kuponları değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda değişik taktiklerle de sizin karşınıza çıkmaya devam edeceğiz. Bakalım bugün için neler olacak. Herkese bol şanslar diliyorum.